Değerli hemşehrilerim, değerli hanımefendiler, değerli beyefendiler. Bugün Mehmet abinin gününde hep bir araya geldik. Çok duygulandım. Çok içten bir duygu haline geldi bana. Çok teşekkür ediyorum hepinize. <clears throat> Mehmet abiyi ben 1960'tan bu yana tanırım. O zaman orta birinci sınıftaydım. Mehmet abi yeni yeni gazete çıkarıyordu. Kardeşi olan Veli Bey de bizim sınıf arkadaşımızdı o zamanlar. O zamandan bu yana tanırım. Mehmet abi gerçekten Elbistan Sesi gazetesini çıkararak Elbistan'ın sesi olmuştur. Bizzat Elbistan'ın kendisi olmuştur yani. Onun için Mehmet abiye ne kadar şükran duysak, ne kadar taltif etsek azdır. Onun için Mehmet abiyi her zaman için saygıyla, sevgiyle memleket olarak tanıyacağız ve anacağız. Onun için bu geceyi tertip eden, bu güzel günü bizlere sunan arkadaşlara, tertip komitesine, diğer bütün arkadaşlara, katılımcıların hepsine çok çok saygı duyuyorum, sevgi sunuyorum ve iyi akşamlar diliyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.